Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Dream Setup, yani benim hayalimdeki setup. Bunu da kendi setup'ımı kuracağım. Ben sen de dur şurada. Size demiyorum bu arada. Oyunumun yüklenmesini bekliyorum. Bekliyorum. Bu arada bayağı güzel bir oyun kendisi. Ben bunu bir birkaç ay önce aldım. Ta Mayıs'ta mı ne? Şimdi videosunu çekeyim dedim. Of. En son yaptığım eve bakar mısınız? Şimdi biz bunu sıfır halinde yapacağız. Yani bu. Küçücük bir evimiz var. Bu arada istiyor, şu an ben küçük yapacağım. Ee, daha çok istiyorsanız, yani şey yapmamı istiyorsanız, büyük yapmamı istiyorsanız söyleyin. Oha, dur bir dakika. Şöyle güzel gibi ya. Aynen. Kapı. Küçük bir ofis. Ulan var ya, şimdi ben bunu yapacağım. Bak. Yatağımızı koyalım. Yatağımızı hangisinden koyalım? Bundan koyalım. Abi yok, çok yanlış anladım. Şöyle şuna koyalım. Evet. Dışarısı nasıl olsun? Ay hay hay. Hayır, oraya bakmak bile istemiyorum. Hayır. Hayır. Gerizekalıya bak ya. Adamlar oraya şey koymuş. iki bin bir olayı. Tövbe estağfurullah. Oğlum ben özür dilerim abi. Neyse. İnşallah banyo. Şimdi arkadaşlar bir tane de masa koyalım ki bilgisayar setup'ımız olsun. Al abi, öğrenci evi. yüz otuz dokuz bin lira. Al. Tamam, şu an üniversitede olmayabilirim ama yani fiyatlara baktım. Hani sizin şu an yaşadığınız ev var ya, onun ee, yüz doksan bin ve daha fazlası olabilir yani. Şu ekonomi ne zaman düzelecek? Ülkenin hali, ülkenin neyse. Herkes ülkenin amına koydu ya.
Şimdi mouse'umuzu koyduk. Şimdi şöyle orada bir görünüyor. Nerede o? Siktir lan. Oha, buraya yeni koleksiyonlar mı gelmiş? Tamam, bunlardan koyalım. Bir tane saat. Şöyle yatağa doğru bakan bir saat. Şuradaki insan ta oraya uzanmak zorunda kalacak. Kasları da şey yaptığı için geri uykuya devam ediyor. Kel bir adam koyalım. İnşallah adam durar. Bir tane şömine abi. Yatağın karşısına da koyulmaz ki. Şuraya şöyle. Evet arkadaşlar, sesim az gelmiş olabilir ama bundan sonra gelecek. Yehoo, değil mi? Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler, şeylere bakıyoruz. Şu an burada bir chat var. Burada bina var. Evet, bina var. Sonra işte küçücük evimiz. Dur, adam nereye işeyecek, sıçacak? Hemen. Yok, banyo. <laughs> Direkt burada bal oynarken yok mu ya? Yok herhalde. Bir de küçük bir dinlenme. Hı? Abi. Dünyanın en büyük koltuğunu satıyorlar adamlar ya. Bu da aynı. Hani küçük. Küçük. Tekli var mı? Tamam. Arkadaşlar buraya dur lan. Sığdırırım ki ben. Karıncalar için çok güzel. Hı. Aynen böyle güzel olmadı mı ya? Burada banyo var.
Örücü herhalde. Karakterimize bir de kulaklık verelim. Varsa eğer. Kulaklık, kulaklık. Hep de bu neyle çalışacak? Tabii ki kasayla çalışacak. Abi ama kasanın işi yok. Yani başka bir şey demiyorum. Devam edelim. Bu arada saat kaç? Gözlerimden yaş geldi. Uyumadım. Ee, neyse. Yok. Es. Tamam. Küçük bir ev böyle. İki tablo koyalım. Ne koyalım mesela? Kelebek. Kelebek. Abi çok güzel. Evet. İlk evimiz böyleydi. Küçük bir bölüm yaptık. Tam tamına yedi dakika. Ben videoyu yayınlayayım. Siz de bunu izlersiniz. Haydi o zaman görüşürüz. Bu arada ölmedim. Yaşıyorum. Sadece bu arada şöyle bir açıklama geçeyim size. Ben bu Furkan denen bu orospu çocuğunu orospu çocuğuyla konuşma şeyi şansı buldum. Ne, ne yapmış biliyorsunuz mu? Sanal avukat tutmuş. <laughs> Adam, affedersiniz, hani şey vardır ya, introdan bilirsiniz bunu. Onu onu izliyor. Bir de kendine avukat. Bak, hatta onun görüntüleri vardı. Nerede size teker teker göstereceğim. Bir dakika. Bakın, görüyorsunuz. Bilmiyorum, konuş bir şeyler, sorularını cevapla ya da havayı söz söyle sonra gir. Çaktırma. Beni attın lan. Onun küfür etmesine dayanamadım. Bakın görüyorsunuz mu? Ananın am. Bakın. Şu tipe. <laughs> Bu kuzenim dedi. Bu fotoya kuzi dedi. Bakın ajanı görüyor musunuz? Bir de kendine avukat tutuyor. Sonraki şeye geçelim. Seninle konuşacak. Geleyim. Benle konuştuğumuzu açık etme arkadan.
Bakın ben bile yeni gördüm şu an, ürküldüm. Dikkatli ol. Hey söyleme benim dediklerimi gizliden çaktırma. Dediklerini takma. Gelin mi? İstersen bir bok yapamazsın. Yok anlaşma yapmış gibi. Aga, aga ilkokul bunu. Seni bir grup gruba alacağım. Dikkat et acil. Aga dediklerimi iyi dinle. Seni Toga'ya dönüş düşün, düşürecek. Tonga'ya mı? He. Gruba gel. Genelde konuşacağız. Bir anda araya girecek. Bakın. Bunlar da şeyler. Bu arada şu Ceyhun denen yedi saattir Minecraft. Bir de çakma sihirli. Evet bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.